Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın son dönemdeki açıklamaları ve teknoloji devleri arasındaki yaşanan rekabetin çalkantıları altının ons fiyatını zirveye taşıdı. Peki altının seyri ne olacak? Altın kazandırmaya devam edecek mi? Detaylara bakalım.
Altında ciddi bir talep dünya piyasalarında gözüküyor.
Altına talep bu hafta tüm dünyada hızla yükselişe geçti.
Altın yatırımcı için her zaman güvenilir liman, öyle ki son günlerde rekor seviyelere ulaştı. Peki bundan sonra altının seyri ne yönde olacak?
Bugün baktığımızda gram olarak üç iki yüz ona kadar geldi. Çeyreğe baktığımız zaman beş iki yüz elli seviyesinde rekor bir seviyede gözüküyor ama altında ciddi bir talep dünya piyasalarında gözüküyor.
A B D Başkanı Donald Trump'ın son dönemdeki politik adımları ve büyük teknoloji şirketlerinin borsadaki sert iniş ve çıkışı sebebiyle yatırımcılar güvenli liman olarak altına yöneldi. Son durumu altın ve para piyasaları uzmanı Adnan Kapukaya değerlendirdi.
Amerika bildiğiniz gibi faizleri pas geçti ama bu Meksika'ya işte, e, vergi koyması, e, dolayısıyla diğer ülkelerde Avrupa'daki altınların Amerikan piyasalarındaki COMEX piyasasında vade farkının çok yüksek olması, yani Amerika'da bir kota geleceği korkusuyla yani orada altın alımları var. Yani Avrupa teslimatı Amerika'ya yapıyor muhtemelen. Çünkü
Peki güvenli liman altının seyri ne olacak? Yükselecek mi yoksa düşecek mi?
şu anda Avrupa ile Amerika'sında bir savaş var. Altınla ilgili bir savaş var. Tamamen bu vadeli piyasalarla alakalı ciddi hareketler yaşanıyor. Oradaki hareketler iç piyasaya da yansımış oluyor. Dolayısıyla dolardaki ufak bir destek de altın olan talebi devam ettirecek gibi gözüküyor.
Yatırımcılar bu durumda ne yapmalı?
Bu çeyrek altın alsa işçilik yok, sıfır. Daha önce şu anda beş iki yüz ise beş yedi yüz alabilirler ama şu anda beş iki yüz elli seviyesinde alabilirler. Gram altında da şu anda gram üç iki yüz, iki yüz on seviyesinde bunu da alabilirler. Hiçbir sıkıntı yok. Şu anda düştükçe yatırım yapsınlar, bence kazançlı çıkacaklar.